İşte bu noktada tam Hendek kesiminde, Anadolu Otoyolu'nun Hendek kesiminde büyük ağır tonajlı araçların makas yapmak denilen suret dönmesi üzerine bölgede bir trafik kazası meydana geldi ve bunun ardından hem Ankara yönüne hem de İstanbul yönüne Anadolu Otoyolu tamamen kapanmış vaziyette yaklaşık bu böyle devam ediyor. Diğer taraftan Akyazı çıkışı noktasında da yine bir kaza meydana geldi. O kazada da araçlar yolu tıkadı. Çünkü küreme çalışması az bir ara verildiğinde hemen yol karla kaplanıyor. Dolayısıyla sabahın erken saatlerinden itibaren de aralıksız yağış devam ediyor. Zemin kaygan bir zemin. Dolayısıyla karayolları ekipleri tuzlama çalışmaları, yol açma çalışmaları yapıyordu. Ancak bundan yarım saat önce Hendek mevkiinde çift yönlü olarak hem Ankara yönlü giden hem de İstanbul yönlü giden yolda araçların kar nedeniyle meydana gelen kazalarda yol tıkanmış vaziyette. Ankara yönüne giden vatandaşlar için hemen şunu hatırlatalım. Hendek gişelerden başlayıp kazanın meydana geldiği Yeşil Yayla noktasına kadar uzun bir trafik kuyruğu var burada. Araçlar tamamen durmuş vaziyette. Yolda yolda durur vaziyette araçlar. Diğer taraftan Hendek'ten itibaren D100 karayoluna trafik aktarılıyor. Ancak yoğun bir trafik söz konusu. Çünkü malum Anadolu Otoyolu'ndaki meydana gelen o kazadan dolayı Kocaeli'ye doğru, Kocaeli'den o yöne giden araçlarda bir yoğunluk durumu söz konusu. Ekipler ulaşma noktasında sıkıntı çekiyorlar. Çünkü çift yönlü olduğu için ulaşma noktasında sıkıntı çekiliyor. Bunu da tüm yolda olanlara da hatırlatalım. Hendek kesiminde ve Akyazı kesiminde iki ayrı noktada meydana gelen kazada yol Ankara ve İstanbul yönünde çift yönlü olarak şu anda ulaşıma kapalı ve ekipler açmak için yoğun gayret sarf ediyor.